İsa Mesih yeryüzündeyken de bugün karşılaştığı sorunlarla karşılaşmıştı. İnsanlar ona karşı çıkıyorlar, ona kızıyorlar, onun kim olduğunu bilmiyorlardı. Onun gezgin bir vaiz, belki de bir peygamber olduğu söyleniyordu. O günlerde neler olup bittiyse aynıları bugün de devam ediyor. O insanlar için bir tartışma konusuydu. Adı ve varlığı bazılarının canını sıkıyordu. Düşünürseniz bugün de olan budur. Bir grup insanı toplayıp Tanrı hakkında konuştuğunuzda hiç kimsenin itirazı olmaz. Ama İsa'dan söz ettiğinizde durum değişir. Adeta orta yere bir ateş düşmüş gibi onun adı çevresinde bir çekişme başlar. Nasıl oluyor da İsa bu kadar değerliyken, her şeye, herkese karşı sevgi doluyken bu kadar düş kırıklığı, kargaşa ve öfke yaratabiliyor? Evet, bugünkü yayınımızda size İsa Mesih'i daha önce hiç görmediğiniz bir şekilde tanıtmak, gerçek İsa Mesih hakkında konuşmak istiyorum. Gerçek İsa Mesih kimdir? İnsanların söylediği, düşündüğü, eleştirdiği kişi değil, gerçek İsa kimdir? Size bir fikir vermek açısından söylüyorum. İsa da aynı soruyu sormuştu. Matta on altıncı bölümü açarsanız, İsa Mesih'in yaşamında önemli bir dönüm noktası olan bir olayı göreceksiniz. O sıralarda onunla ilgili olup biten çok şey vardı. İsa öğrencilerine şu soruyu sormuştu. on altıncı bölümün on üçüncü ayetinden başlayarak dinlemenizi istiyorum. on üç ile on altı arası. İsa, Filipus Sezariyesi bölgesine geldiğinde öğrencilerine şunu sordu. Halk insanoğlunun kim olduğunu söylüyor. Öğrencileri şu karşılığı verdi. Kimi vaftizci Yahya, kimi İlyas, kimi de Yeremya ya da peygamberlerden biridir diyor. İsa onlara, siz ne dersiniz dedi. Sizce ben kimim? Simon Petrus, sen yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'sin yanıtını verdi. Biri size İsa kimdir diye sorarsa ne derdiniz? Doğumundan bir sahneyle mi başlardınız, yoksa yoksa onun söylediği bir sözle mi başlardınız? Onun hakkında bir şey anlatarak mı, yoksa onun inandığı bir şeyle mi başlardınız? Gerçek insanın kim olduğu konusunda Tanrı sözünde neler yazıldığına bakalım. Ben bu konuya onun doğumuyla başlamak istiyorum. Bunu bir düşünün. Her şeyden önce onun doğacağı ve doğumun Betlehem'de olacağı, o doğmadan yedi yüz yıl önce peygamberlik aracılığıyla bildirilmişti. Doğumu melekler tarafından açıklanmıştı. Kutsal kitapta onun kutsal ruhun gücüyle gebe kalan bir bakireden doğduğu bildirilir. Bir düşünün. Siz herhalde Tanrı'nın oğlunun farklı bir şekilde doğmasını beklerdiniz ama Tanrı, insanların dikkatini çekmek için bu müthiş yöntemi kullandı. Ve onun bir yemlikte o koşullar altında doğmuş olması, Tanrı'nın onu alçak gönüllülük ve yoksulluğuyla tanımamızı istemesindendir. Peki İsa neden vaftiz oldu? Günahlı insanlarla bir olmak için. O günahlı olmadığı halde günahlı insanları sevdiği ve onlar için kaygılandığı için bunu yaptı. Doğumu alışılmadık bir şekilde oldu. Bir bakireden doğmuştu. İçinizde anne olanlar vardır, bir düşünün. Kucağınızda nasıl geldiğini açıklayamadığınız bir bebek tutuyorsunuz. Annesi açıklayamamıştı. Yusuf ise ne açıklayabilmiş ne de anlayabilmişti. Melek sonradan gelip de olup biteni ona bildirdiğinde ancak anlayabilmişti. Bu nedenle doğumuna bakarsak, İsa yalnızca alışılmadık biri olmakla kalmayıp, Tanrı'nın insanlık için yaptığı bir mucizedir de. Şimdi de onun hizmetleri ve yaptıklarını düşünmenizi istiyorum. Onun bu dünyaya gelme amacı, Tanrı'nın kendisini bize açıklamak istemesidir. İsa, Tanrı hakkında bilmediğimiz bazı şeyleri bize göstermeye geldi. Yeni ve eski anlaşmalar arasındaki farkı düşünün. Eski anlaşmada, Tanrı'nın her şeyin ötesinde ve üstünde yüce bir varlık olduğu vurgulanır. Musa'nın on buyruğu almak üzere dağa çıkışını hatırlayın. Tanrı, ateş ve bulut yüzünden kimsenin yaklaşamadığı bir varlıktır. İsrail halkı Tanrı'nın konutunu hazırladığında içinde en kutsal yer diye adlandırılan bir bölüm yapmıştı. Bu bölüme başkâhin dışında biri girerse ölürdü. Aynı şey tapınak için de geçerliydi. Yani Tanrı o kadar erişilmez ve muhteşem bir varlıktı. Bununla birlikte eski anlaşmada Tanrı ile kişisel ilişkiye değinilen birçok ayet vardır. Eski anlaşmada yer alan kişiler arasında bu konuda en önde gelen Kral Davut'tur. Babanın bu kadar ilgili, yumuşak, şefkatli, bizi dinleyen, dualarımızı duyan, acılarımızı duyan bir varlık olduğunu bize gösteren Davut'tur. Ama yine de Tanrı çoğu zaman uzak ve ilahi bir varlık olarak gösterilmiştir. İsa Mesih onu tamamen farklı bir şekilde açıklamak üzere gelmiştir. İsa Mesih işte böyledir. İnsan bedenine bürünmüş Tanrı, insanlar arasında dolaşan, küçük çocuklara şefkat gösteren, günahkar denilenlerle ve hatta İsrail halkının nefret ettiği vergi toplayıcıları gibi devlet görevlileriyle aynı sofraya oturan insan bedenindeki Tanrı. Zakay adlı adamı hatırlayın. Bu bölümde İsa'nın insanlarla bir araya gelişini, onlara olan sevgisini ifade edişini görüyoruz. Babanın onun yapmasını istediği şey kısmen buydu. Başlıca sebep değildi ama nedenin bir parçasıydı. O, Tanrı'yı açıklamak için geldi ve onun yeryüzündeki hizmetine baktığımızda insanlarla nasıl işler gerçekleştirdiğine, onlara nasıl yanıt verdiğine, onlarla nasıl bir ilişki içinde olduğuna baktığımızda onun değişmediğini görürüz. Dinleyin, Tanrı'nın oğlundan söz ediyoruz. İsa Mesih değişmedi. Bugünkü İsa, dünkü İsa ile Tanrı sözündeki İsa ile aynıdır. O ne mi yaptı? Vaaz etti, sevdi, şifa verdi. Tüm bunları yaptı çünkü onun kimliği buydu. Onun öğretişle, şifayla, Ruhsal gıdayla dolu hizmetine bakarsanız, kendisine ihtiyaç duyulan yerde her zaman hazırdı. İnsanların farkında olmadıkları ihtiyaçlarını dahi karşıladı. Onlar belli bir ihtiyaçları olduğunu düşünüyorlardı ama Mesih, onların daha farklı bir ihtiyacı olduğunu biliyordu. Yani İsa Mesih'in yaşamına bakarsak, sevgi ve hizmetle dolu bir yaşam olduğunu görürüz. Onun ne kadar meşgul olduğunu düşünün. Yalnızca üç yılı vardı ve bu zaman içinde neler gerçekleştirdiğine baktığınızda onun Tanrı olması gerektiğini anlarsınız. Çünkü bir sözüyle Yahudi dinini tümden alt üst etti, dünyaya herkesin kurtuluş planına dahil olduğunu bildirdi ve bu sözleri onu çarmıha götürdü. Evet, düşünürseniz İsa bugün de hala önyargılı değil. O hala seçici ve dışlayıcı değil. O hala aynı Mesih. O hala Mesih. O hala Tanrı sözündeki İsa Mesih. İsa adı tüm adlardan üstündür. Onun adı ve onun işlerini düşündüğünüzde her ikisinin de tam bir uyum içinde olduğunu görürsünüz. Çünkü Tanrı'nın oğlu insanların yaşamlarında harikalar yaratır. Kutsal yazılarda ona hangi adların verildiğini düşünün. İnsanlar ona kralların kralı, Rablerin Rabbi, Barış Prensi ve Şaron Gülü demiştir. Ama kutsal yazılarda ona a, Tanrı'nın oğlu, İnsanoğlu, İmmanuel adları verilmiştir. İsa Mesih'e verilen adları uzun uzun saymaya devam edebilirsiniz. Ve düşünün bir kere, kendisinin Tanrı kuzusu olduğunu söylemiştir. İsa Mesih, başkâhin olarak da anılmıştır ve o bizim için Tanrı'nın sağında oturmaktadır. Ona aynı zamanda Alfa ve Omega, İmmanuel denmiştir. Yani Tanrı bizimle. Biz bunların hepsini, bu sözcükleri severiz. Kutsal yazılardaki bu sözcüklerin tümü İsa Mesih'in kim olduğuyla ilgilidir. Barış prensidir, kralların kralıdır, Rablerin Rabbidir, başkâhindir, tek bir başkâhin vardır, o da İsa Mesih'tir. Tanrı ile insan arasında tek biri vardır, o da İsa Mesih'tir. Evet, tüm bu adlar onun kim olduğu bilinerek yakıştırılmıştır. Çünkü bugüne kadar kimse ona benzememiştir, benzemeyecektir. Çünkü o insan bedeninde Tanrı'dır. Beden almanın anlamı budur. Tanrı bir bakireden doğarak bu dünyaya geldi. Günahsızdı. Günahsız tüm yaşamı boyunca günah işlemedi demektir. Yetişkin olduğunda ne yapacaktı? Öncelikle bizi günahlarımızdan kurtarmak için Tanrı'nın egemenliğine götürecekti. Onun adlarına, ne anlama geldiklerine ve ilgili kavramlara baktığınızda eşsiz olduklarını görürsünüz. Kutsal yazıların tamamını okuduğunuzda onunla ilgili daha birçok adın olduğunu görürsünüz. Tüm adlara bakıp onları bir araya topladığınızda şu soru aklınıza gelir. Tek bir kişi aynı anda bunların hepsi nasıl olabilir? Olabilir çünkü o İsa Mesih'tir. Evet, o herhangi bir bebek değildir. O Tanrı'nın oğludur. O bizi günahlarımızdan kurtarmak ve Tanrı'nın kim olduğunu açıklamak için dünyaya gelen insan bedeninde Tanrı'dır. Tüm o adları düşünün, evet.
Kendi isminiz söz konusu olduğunda, adım benim için önemlidir dersiniz. Eminim öyledir. Hepimizin isimleri önemlidir ama şöyle düşünün. Büyük olasılıkla ebeveynleriniz size kendileri için önemli olan biriyle ya da bir olayla ilgili bir ad vermiştir. Böylece sizin için anlamlı bir adınız olmuştur. İsa'nın adı da çok anlamlıdır. Çünkü o ad öfke, çatışma, çekişme, karışıklık, düş kırıklığı, inançsızlık ya da sevgi, sevinç, barış, iyilik, merhamet, lütuf çağrıştırır. Tek bir adın bu kadar çok kavram barındırması ilginçtir, değil mi? İsa. İsa, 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 İsa. Söylemekten bıkmayacağınız ki bu da ilginçtir, başka bir ad daha yoktur. Ve eminim ki dua ettiğinizde dualarınızın çoğunu ne söyleyerek bitiriyorsunuz? İsa'nın adıyla diyorsunuz. İsa'nın adıyla, evet. Neden bunu söylüyorsunuz? Çünkü bu adın gücü olduğuna inanıyorsunuz. Bu adın bir hikmeti var. Adı böyle olan bir şarkı var. Bu adın bir hikmeti var. Evet, bu adda müthiş bir özellik var. Kutsal kitabı okuduğunuz zaman Tanrı kuzusunu görürsünüz. Bildiğiniz tüm ilahilerde İsa Mesih'ten, Barış Prensi'nden ve Tanrı kuzusundan söz edilir. Bu şekilde birçok ilahi vardır. Şimdi İsa Mesih'in kendisini nasıl tanımladığını düşünün. Evet, örneğin Yuhanna onuncu bölümde şöyle demiştir. Adları görüyor musunuz? Ben iyi çobanım. İsa, ben çobanım demekle kalmamış, ben iyi çobanım demiştir. Bununla ne demek istemiştir? Aynı zamanda iyi çoban koyunları uğruna canını verir de demiştir. Koyunlarım beni duyar, ben onları tanırım, onlar beni izler ve ben onlara sonsuz yaşam veririm. Onlar asla mahvolmayacaklardır demektedir. Bir zamanlar kutsal topraklarda yaşadığım bir olayı anımsıyorum. Rastlantı eseri bir su kuyusunun yakınında bulunuyordum. İki koyun sürüsünün yaklaştığını gördüm. İki çoban sürülerini farklı yönlerden getiriyordu ve sürüler kuyuda buluştu. Şu koyunlara bakın diye düşündüm. Her yerde koyunlar vardı. İki de çoban. İki sürü karıştığında ne olacak diye bekleyip izledim. Çobanlardan biri konuşmaya başladı. Kendi dilinde ne söylediğini anlayamıyordum. Sonra sesini biraz yükseltti. Biraz daha yükseltti. Sonra yürüyerek uzaklaştı. Orada durup koyunların birbirinden ayrılışını izledim. Biraz sonra çobanlardan birinin sürüsü diğerlerini geride bırakıp gitmişti. İsa Mesih ne demişti? Koyunlarım sesimi duyar. Ben onları tanırım, onlar beni izlerler. İsa iyi çoban olduğunu söyler. Koyunlarını tanıdığını söyler ve o, eğer sizin kurtarıcınızsa aynı zamanda çobanınızdır da. Çobanlar ne yapar? Koyunları kurtlardan korurlar. Onların ihtiyaçlarını giderir, onlara bakarlar. İsa koyunları uğruna canını vereceğini söylemişti ve söylediğini de aynen yaptı. Yaşamını sizin ve benim için verdi. O, ben iyi bir çobanım dedi.
O aynı bölümde kendisinin sonsuz yaşama açılan kapı olduğunu da söylemiştir. Sonsuz yaşama ulaşmak için İsa Mesih'ten başka bir kapı yoktur. O sonsuz yaşamın kapısı olduğunu söyledi. Ayrıca Yuhanna on beşinci bölümde ben asmayım, sizler çubuksunuz dedi. Bunu söyleyiş şekline kulak verin. İsa'nın bize kendisiyle kişisel ve özel bir ilişki kurabileceğimizi, Tanrı'nın artık uzaklarda ulaşılmaz bir varlık olmadığını anlatmak istediğinin en güzel örneklerindendir. İyi çoban olan Rab koyunlarıyladır, onlarla konuşmakta, onlara bakmakta ve sevmektedir. Daha sonra İsa, ben gerçek asmayım. Bende kalın, ben de sizde kalayım. Bende kalan ve benim kendisinde kaldığım kişi çok meyve verir demiştir. İsa'nın sözlerine kulak verin. Örneğin, ben asmayım, siz çubuklarsınız. Asmadan kopan bir çubuk hiçbir şey yapamaz. Diyelim ki üzüm nasıl yetişiyor diye sordunuz ve biri çıkıp üzümler asmada öylece nedensiz asılı dururlar dedi. Hayır, o çubuk asmaya aşılanmıştır. Asmanın içindeki öz su çubuğa oradan sapa geçer ve meyveleri, yani üzüm salkımları bu şekilde yetişir. Aynı şey bizim için de geçerli. İsa bizim de onunla ilişkimizin aynı şekilde olduğunu söylüyor. Rab İsa Mesih aracılığıyla biz ne yapıyoruz? Baba ile ilişki kuruyoruz ve bu ilişki çok önemli. Çünkü o bizim Tanrı'nın uzaklarda erişilmez bir varlık olmadığını anlamamızı ister. İsa Mesih sayesinde Tanrı ile kişisel ve özel bir ilişki kurabileceğimiz açıklanır. Onunla konuşabiliriz ve o da bizi duyar. Onu dinleyebilir ve söylediklerini anlayabiliriz. O bizim yaşamımızda çeşitli şekillerde işler gerçekleştirir. O her zaman bizimledir. İmmanuel'dir. O bize bakar. O iyi çobandır. O ne olduğunu söylüyorsa odur. Şimdi biraz da İsa'nın görevi hakkında düşünelim. Bu konuya değinmiştim. Söylediğim gibi İsa Mesih, Tanrı ile kişisel bir ilişkimiz olabileceğini açıklamak için geldi. Geldikten sonra onun en son nihai amacı ölmekti. Düşünün, ölmek amacıyla doğduğunuzu düşünün. İşte İsa bunun için geldi. İsa kaybolanları bulup kurtarmak için geldiğini söyledi ve buna her birimiz dahiliz. Ben hizmet edilmek için değil, hizmet etmeye ve yaşamımı tüm insanların günahlarının bedeli olarak feda etmeye geldim. Günahları bağışlatan kurban, biz yaşamımızı vermek zorunda kalmayalım diye onun yaşamını verdiği anlamına gelir. O kendisini bizim yerimize feda etti. Ne söylediğini anımsıyor musunuz? İyi çoban, koyunları uğruna canını verir. İsa çarmıhta öldü çünkü tek yol buydu. Buna kulak verin. Son derece önemlidir. Tanrı günah işleyen ölecektir demiştir. Günahın ücreti ölümdür demiştir. Bu durumda Tanrı bizi nasıl kurtarabilir? Onun hem bizi kurtarmasının hem de sözünü tutmasının tek bir yolu vardı. Tanrı bizi nasıl affedebilirdi, nasıl paklayabilir, sicilimizi temizleyebilir, adımızı kuzunun yaşam kitabına yazabilir ve bizi kırk elli yıl günah içinde yaşadıktan sonra cennete alabilirdi. Tanrı bunu nasıl yapabilirdi? Ölecek olan günah işleyen kişidir. Günahın ücreti ölümdür demişken bunu nasıl yapabilirdi? Evet. O şöyle yaptı. Biricik oğlu İsa'yı, bir bakireden doğan günahsız oğlunu çarmıhta ölmek üzere bu dünyaya gönderdi. Sonra da ne yaptı? Sizin tüm suçlarınızı, insanlığın tüm suçlarını İsa'ya yükledi. Sonra ne yaptı? İsa'yı bir günahkar olarak mahkum etti. Oysa İsa Mesih günahkar değildi, hiç günahı yoktu. Ama Tanrı onu bir günahlı gibi mahkum etti. Yani bizim günahlarımızdan doğan borcumuzu onun yaşamıyla tamamen ödedi. Bizden birinin bir başkası için ölmesi mümkün değildi. Çünkü bunu yapabilmesi için günahsız olmalıydı. İsa Mesih yaşamını feda etti. Baba onu bir günahkar gibi mahkum etti. Babadan ayrı düştü ve bu da İsa Mesih'e iman etmeden ölenlerin başına geleceklerinin işaretiydi. İsa, "Tanrım, Tanrım beni neden terk ettin?" diye haykırdı. Ve o günahlı insanların cezasını çekmek için öldü. Artık Tanrı şöyle diyebilir. O sizin yerinize geçtiğine göre, yaşamını günahlarınızın bedeli olarak feda ettiğine göre, eğer siz onu yerinize geçen olarak, Tanrı kuzusu olarak, kişisel kurtarıcınız olarak kabul ederseniz sizi affedebilirim. Çünkü İsa sizin günah borcunuzun tamamını çarmıhtaki ölümüyle zaten ödedi. Ama İsa Mesih'i kişisel kurtarıcınız olarak kabul etmeyip bu kefareti reddederseniz, günahlarınızın cezasını çekmek zorunda kalırsınız. İsa Mesih'e iman etmemek akılsızlıktır. İsa Mesih cennete gitmenin yoludur. Yol, gerçek ve yaşam benim demiştir İsa. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez. Başka bir yol yoktur. Birçokları benim bunu söylememe tahammül edemez. Senin yolunun tek yol olduğunu mu söylemek istiyorsun derler. Hayır, bu benim yolum değil. Mesih'in yoludur. Ben yalnızca onun söylediklerini aktarıyorum. İsa, yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemezdi demiştir. Buna inanmamanız, bana inanmamanız anlamına gelmez. Bunu ben söylemedim. Bu durumda Tanrı'nın oğluna ve onun sözlerine inanmıyorsunuz demektir ve bu da ona yalancı demektir. Gerçekler ortaya konduğunda İsa Mesih'in çok ciddi bir konu olduğu açıkça anlaşılır. Bizim sonsuzluktaki yaşamımız buna bağlıdır. O Tanrı'yı açıklamak için yeryüzüne geldi ve elbette o öncelikle çarmıhtaki ölümüyle bütün bunları mümkün kılmaya geldi. Dinleyin.
O, yaşamını insanların günahlarının bedelini ödemek üzere vermeye geldiğini söyledi. İnsanların kendisine hizmet etmesi için değil, onlara hizmet etmek için, bizi sevmek ve bizim günahlarımızı bağışlamak için geldi. Kimdir bu İsa? Sözcüklerle nasıl tarif edebiliriz? Size şöyle söyleyeyim. O tarif edilmesi son derece zor biridir çünkü bunu yapacak, yani onu ve gelme amacını anlaşılır şekilde ve tam olarak anlatacak bir dil yoktur. Örneğin İsa kendi kilisesini kurmaya geldiğini söylemiştir. Ölüler diyarının kapıları kiliseye karşı direnemeyecek demiştir. Şimdi tarihe bakıp yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca Hristiyanlığın uğradığı saldırıları düşünün. Biliyorsunuz komünistler tarafından saldırıya uğradık. Mücadeleden vazgeçmek isteyenler, kilisenin akıbetiyle ilgili olumsuz şeyler söyleyenler oldu. Ama ne oldu? Hristiyanlar komünistleri alt etti. Dinleyin. Bu yaşamda sıkıntı çekmemiz gerekebilir ama inananlara saldıran herkes başarısız olmaya mahkumdur. Çünkü İsa, ölüler diyarının kapıları kiliseme karşı direnemeyecek demiştir. Onlar bugüne kadar başarılı olamadı ve asla da olamayacaklar. Korkmanıza gerek yok. Biraz acı çekmeniz gerekebilir. Konu bu değil. Konu İsa Mesih'in ölüler diyarının kapıları ona karşı direnemeyecek demiş olmasıdır. Anladınız mı? O bize umut ve güvence vermeye geldi. Yaşamın burada bitmediği umudunu ve güvencesini vermeye ve bu konuda bizim güvencemiz İsa'nın gelmiş, bunları söylemiş ve söylediklerini yapmış olmasıdır. Dinleyin şimdi, eğer İsa Mesih'e iman edip etmediğimden emin olmak isteseydim, şu soruyu sorardım. O yapacaklarını önceden söylemiştir. Doğru olmadığını kanıtlayabileceğimiz herhangi bir şey söylemiş midir? Söylediği ve doğru olmadığını kanıtlayabileceğiniz bir şey var mıdır? Hayır, o gerçeği söylemiştir. Peki dünya bu gerçeğe niçin inanmak istemez biliyor musunuz? Nedeni gerçekten çok basit. Dünya ona inanmak istemez çünkü eğer inanırlarsa başları dertte demektir. Eğer onun söylediklerine inanırsanız, onun söylediği kişi olduğunu kabul ettiğiniz halde ona güvenmez ve Tanrı'dan uzak bir yaşam sürerseniz, Tanrı'ya baş kaldırırsanız, bu durumda mazeretiniz ne olursa olsun başınız derttedir. Evet, bu konuda düşünelim. Onun olağanüstü yaşamını zihninizde canlandırın ve bir an için düşünün. İsa hiç kitap yazmadı. Ama dünyanın en önemli kitabı tamamen onunla ilgili. Keza İsa hiç şarkı yazmadı ama onun için yazılmış binlerce ezgi var. Onun bir evi bile yoktu. Ama o cennette bizim için bir ev, bir yuva hazırladığını bildirir. O uzun yolculuklar yapmadı. Büyük olasılıkla evinden iki yüz kilometreden fazla uzağa gitmedi. Yine de o her yerde. Her yerde. Hekimlik eğitimi de görmedi. Ama o yine de en büyük hekim.
Bütün bunları düşünün, ondan söz ederken neler söyleyebileceklerimizi düşünün. Şunu da aklınızdan çıkarmayın, İsa'nın hiçbir zaman bir ordusu olmadı ama imparatorlukları dize getirdi. Roma İmparatorluğu dize geldi. Daha pek çok örnek var. O kralların kralıdır, Rablerin Rabbidir, prenslerin prensidir. O insan bedeninde Tanrı'dır. Olağanüstü yaşamı da bunun kanıtı. Ve onun tek bir günahını bile sayamazsınız. Herkes hata yapar, herkesin bir günahı vardır derler. O tümüyle günahsızdı ve bu yüzden yerimize ölebilirdi. Bütün bunların amacı neydi peki? Bu sözü okumamızı, onun söylediklerini duymamızı, yaşamını öğrenmemizi ve bunların doğru olduğunu anlamamızı sağlamaktı. Kral Herodes onu öldürmek için elinden geleni yaptı ama başaramadı. Herodes'in nasıl öldüğünü biliyor musunuz? İçi kurtlarca kemirilerek can verdi. Başka örnekler de var. Örneğin iblis onu ayartmaya çalıştı ve ona Tanrı'nın yapmasını istemediği bir şey yaptırtmaya çalıştı. Ama işe yaramadı. İblis, onun çarmıhta öldüğünü görünce, şimdi oldu işte, her şey bitti demiş olmalı. Ama ölüm de onu yok edemedi. Sonra onu mezara koydular ve ne buldular? Boş bir mezar. Mezarda onu tutamadı. Çünkü o, yaşamımızın her gününde aramızda dolaşan insan bedeninde Tanrı'dır. Şimdi size bir soru sormama izin verin. Eğer doğru olmayan bir şey söylediğimi düşünen biri varsa lütfen elini kaldırsın. Amacım sizi utandırmak değil. Benim tek yaptığım kutsal kitapta yazılanları size aktarmak. Bunu biliyorsunuz. Benim fikrimin bir önemi yok. Önemli olan kutsal kitapta ne yazıldığı. Size İsa Mesih hakkındaki gerçekleri aktardım. Şimdi sorulması gereken şu, bunlar doğru olduğuna göre. Doğruysa demiyorum. Bunlar doğru olduğuna göre bu konuda ne yapacaksınız? Diyeceksiniz ki, iyi de İsa şimdi nerede? Bunu sormanıza memnun oldum. İsa Mesih, babanın sağ yanında oturmuş, bizim için aracılık ediyor ve bizi gözetiyor. Onunla kişisel bir ilişki kurabilelim diye, o kutsal ruhunu içimizde yaşamak üzere gönderdi. Babanın sağ yanında oturup yalnızca bu dünyaya değil, varsa başka dünyalara da hükmediyor. Dünyaya dönmek ve yargı günü kutsallarını ödüllendirmek için hazırlanıyor. İsa'nın yeri ve yaptığı işte budur.
Artık bunları öğrendiğinize göre ne yapacaksınız? Bir gün onunla yüzleşeceksiniz. Ve bu karşılaşmaya hazırlıklı olmanın tek yolu Tanrı'nın biricik, biricik oğlu İsa'yı çarmıha gönderdiği gerçeğini kabul etmektir. O sizin günah borcunuzun tamamını ödedi ve eğer siz ondan günahlarınızı affetmesini dilemeye istekliyseniz, tövbe edin ve onu İsa Mesih'i kişisel kurtarıcınız ve Rab olarak kabul ettiğinizi söyleyin. Bunu yaptığınız anda günahlarınız bağışlanacaktır. Adınız kuzunun yaşam kitabına yazılacaktır. Kutsal Ruh gelip sizin sonsuza kadar Tanrı'nın bir çocuğu oluşunuzu mühürleyecektir. Sonsuza kadar onun çocuğu olacaksınız. Eğer bunu yapmayı reddederseniz, yaşamınızda onun varlığına, onun gücü ve bağışlayıcılığına yer olmayacaktır. Bu durumda hiçbir güvenceniz olmaz. Yaşamınızı kendi başınıza sürdürecek ve bir gün onunla karşılaşacaksınız. Üzgünüm ama bunu söylemeliyim. Çünkü o gün ne söyleyeceğini bize önceden bildirmişti. O sizi hiç tanımadım. Uzak durun benden diyecektir. İşte reddedilme budur. İlahi ve sonsuz reddedilme. Sizi hiç tanımadım. Uzak durun benden. Bunun olmasına izin vermeyeceğinizi biliyorum. Size güveniyorum. Bu duruma düşmemeniz için dua ediyorum. Baba, İsa için sana şükrediyoruz. Onun bizim için yaptıklarından dolayı sana hamd ediyoruz. Onun kim olduğunu bütün dünyaya, tüm yüreğimizle nasıl bildireceğimizi bize göstermen için sana dua ediyoruz. Dinleyenlerin yaşamlarındaki en önemli kararı verip, günahlarından bağışlanmayı dilemelerini ve yaşamlarını sana teslim ederek sonsuz yaşam yazgılarını değiştirmeleri için sana yakarıyoruz. İsa'nın adıyla amin.